Ee, sevgili dostlar, bu güzel saz eseriyle Necati abinin ve Abdurrahim abinin icra ettiği, kimin efendim?
Refik Talat Bey'in Hicaz. Refik Talat Bey'in.
Refik Talat Bey'in Hicaz e, saz semai. E, onunla sizlere yeniden merhaba dedik. Evet, e, Ramazan devam ediyor. Allah kabul etsin oruçlarımızı, ibadetlerimizi ve inşallah bütün yılı Ramazanlaştıranlardan eylesin. Bütün ömrü de böyle Ramazan gibi olanlardan eylesin. Öyle olunca öyle olur. Ufaktan büyüğe doğru. Şimdi ben bunu abi güzel eserini, icranızı dinlerken aklıma şey geldi. Aslında insana her şey e, hakkı gösteren bir ayna. Yani öyle bakmaya alışınca öyle oluyor. Yani e, perdeye bakınca Allah'ın bir tecellisidir. O perdeden de bir ders çıkarmak mümkün. Sokakta yürüyen bir adamdan çıkarmak mümkün. Hatta çok kızdığım birisinden bile, hiç hoşlanmadığım birisinden bile çıkarmak mümkün. Şimdi ben biliyorsunuz biraz bu bizim musikimizin e, eserlerinin anlamları üzerine genelde duruyorum. Mesela saz semaisi ilginç bir şey. Dört haneden oluşuyor. Her haneyi bir bölüm gibi anlayın gençler. E, normalde usul üç bölümde aynı. Son bölümde e, farklı bir ritme geçiyor. Ritim değil, ritim değil de belli bir hareketi değişiyor. Dikkat etmişsinizdir ona. Sonunda böyle biraz daha yürükleşiyor. E, fakat diğerleri böyle ağırbaşlı. E, asıl usul ağırbaşlı bir usul ama dikkat edin, aksak. O usulün adı aksak semai. Semai işitilen şey demek. Genelde musiki eserlerinin geneline semai denilir. Ee, aksak ama bakın semai. Yani bizim müziğimizin tevhid merkezli olmasının bir işareti burada var düşününce. Nedir o? Hayat böyle regüler, düzenli, planlı, köşeli bir şey değil.
Aksayan bir şey.
Aksayan bir şey. Bizde aksak usuller bayağı vardır. Batı müziğinde aksak usul çok azdır, pek kullanılmaz. Ee, neden? E çünkü bizde hayat öyle birilerinin gelip kafana geçirdiği kafes değil.
Bir anda neşeli oluyorsun, iki, ikinci dakika başka bir şey oluyor. Gönlüne bir şey düşüyor, hüzünleniyorsun. Biraz sonra Allah açıyor onu.
Aynı nehirden iki defa aynı suyu alamazsın gibi bir şey.
Ağlamazsın gibi. Dolayısıyla bizim müziğimiz aslında hayatı tam olarak aksettiren bir müzik. Ama bunu tabii anlatmak lazım, izah etmek lazım. Ee, izah edince sevilir. Nitekim Cinuçen abinin, Necati abinin çok dostu, rahmetli ve hocası Cinuçen Tanrıkorur'un benim bildiğim kadarıyla abi e, bazı konferanslarını konferans diyordu.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Konser ve konferansı birleştirmişti. Bence öyle yapmak gerekiyor. Mesela şimdi Hicaz dedik, geçtik biz. Ehline malum Hicaz makamı bilen biliyor. E bilmeyen garibanlar, Hicaz ne abi? Bir Nihavent diyorsun, Hicaz, Kürdili Hicazkar, ne bu? O yüzden bunları da mutlaka gençlerimize anlayacakları şekilde izah etmek lazım. Ben biraz onun gayretindeyim. Bir de özellikle müziğim, müziğimizin çok önemli bir kısmı bu usul denilen kısımdır. Yani ritim, Abdurrahim abinin vurduğu, buradaki usul aleti bendir adı ile vurduğu şey. Peki usul niye demişler? Mesela Batı'da ritim deniliyor. Ritim tekrarlayan şey demek eski Yunanca'da. Ritmo. Ee, bizde ise usul deniliyor. Bakın çok ilginç. Harekete. Ne demek usul? Asıllar. İşin esası yani. Çünkü bizim müziğimizin esası aslında usuldür. Yani usul zaten o yüzden herkesin kulak verdiği kişidir ve usul mutlaka duyulur. Mesela Batı müziğinde klasik e, senfoni orkestraları en gelişkin müziktir, en rafine müziktir. Ona bakın, sürekli arkada bir davul çalmıyor. Yani ritmi ayrıca ritim aletlerinden duymazsınız. Çok nadiren perküsyon parçaları, vurmalı çalgı parçaları vardır. Orada girer. Bizde ama dikkat edin, sürekli size hareketi gösteriyor. Çünkü kul ölçüyle yaşayan. Bu bir ölçü aleti. Yani diyor ki bu güzelliği icra ederken de öyle kafana göre icra etme. Onun bir usulü var. O ölçülere, o ne derler, uygun adım marş.
Zaten tartım diyoruz ya hocam.
Evet.
O tartım içinde hep aynı adımlarda yürümek.
Aynen. Evet. Yani dolayısıyla kulluğun her unsuru aslında müziğimize birebir yansıyor. Kul usulsüz olmaz. Usulsüz vusul olmaz. Her ilimde de öyledir. Mesela en çok da dinimiz hakkında çocuklar, özellikle gençler uyarmak istiyorum. Yani ortalıkta öyle çok e, din üzerine konuşan var. Arkadaşlar, alim olmayandan din öğrenilmez. Alim ne demek? E, ya çok okumuş. E, biz de okuduk. Ben alim değilim. Her okuyan alim olmaz. Usulüyle okuyan alim olur. Ben usulüyle okumadım. Evet, ben de gençliğimden beri e, dini ilimleri kendimce okuyorum. Ama ben olamam ki. Niye? Usulüyle okuman lazım. Usul ne? Resulullah Efendimizin koyduğu usul.
Yani Suffe meclisinde vahiy katiplerini koyduğu usulden gelen usuldür o. Dolayısıyla usule sahip olan insanları dinleyin. Çünkü ölçüleri onlar bilirler ve ölçülerine göre yaşarlar. Bizde zaten alimlik bilmek değildir. Bildiğini yaşayana derler. Ona Rabbani alim derler. Asıl fetva alınacak, asıl dinlenecek insanlar söylediğini yapanlardır. Gerçek alim onlardır. E benim gibi konuşuyor konuşuyor, kendinde bir numara yok. O da benim gibi. O da hasta. Doktor değil ki. Bir iki tane tıp terimi öğrenmiş, e, hava atıyor. E, ben de ben de biliyorum. Oftalmoloji demeyi biliyorum. Endokrinoloji demeyi biliyorum. Bunu söylemekle doktor olmuyorum ki. Usulüyle öğrenmiş de ondan doktor olmuş o. Ona altı sene çile veriyor. Öyle kolay değil. Dolayısıyla her işte usul. Şimdi musikiye girersin. İlk baştaki usul nedir? Aynı zamanda edebidir. Üstada hürmettir. Üstada itiraz etmemek. Üstad sana bir şey gösteriyor. Hocam öyle değil. Dün Necati abiyle beraberdik. Birisi geldi. Necati abi bir udu gösterdi. O ud arayan bir arkadaş. Bu ud çok güzel dedi. Çocuk dedi ki ben bunu bir de filancaya sorayım dedi. Şimdi tabii usul bilmiyorlar, edep bilmiyorlar. O da sağ olsun bir şey demedi Necati abi. Anladı tabii olayı. Biz de anladık. Abdurrahim abi de vardı. Yani e, bir üstad. Üstada niye soruyorsun ki o zaman? Bu ud çok iyi diyor. E gideyim ben bir de bilmeyene sorayım.
İşte falanca arkadaşa sorayım dedi. Onun kulağına güveniyorum dedi.
E şimdi Necati abinin kulağı ne oldu?
Ben de dedim ki bana güvenmiyor musun?
Biraz daha küçük bir kulak oldu. O bir arkadaşın kulağı gelişkin bir kulak oldu. Evet. İşte bunlar hep böyle edep bilmemekle ilgili şey. Hangi bilime başlıyorsak onu bilene bir kere hürmet etmek gerekir. Hiç bilmiyormuş gibi gelmek lazım. Boş kağıt gibi. Usul odur. Ondan sonra sen ilerledikçe zaten kendi yorumlarını geliştirmeye başlarsın ama daha bismillah. <laughs> Yani daha birinci basamağa çıkmadın, sanki merdivenin en üstündeymişsin gibi olmuyor. Genelde bunu yapıyoruz, ukalalık yapıyoruz. Yapmamak lazım. Ee, abi bu vesileyle de bunu anlatayım dedim çünkü bu ya anadan atadan görülüyor ya çevreden görülüyor.
Eyvallah. <laughs> Öğrenmek lazım, öğrenmek lazım.
E bunu göremeyen e, insanlar nereden bilsin yani neyi nerede söyleyeceğini, nasıl davranacağını. Şimdi isterseniz bu Hicaz alemi biliyorsunuz bizim genetik makamımızdır. Çünkü kulağımıza okunan ezan Hicaz makamında. Ee, pardon, ninni. Dandini dandini dastana danaları girmiş. Hicaz makamı. O yüzden ben öyle derim. Bizim memleketteki herkes genetik olarak Hicaz makamını herkes bilir. İsmini bilmeyebilir. Ama o e, makamı çok iyi içselleştirir. Şimdi isterseniz çok güzel bir ilahi.
Ee, Hüseyin Hüsnü Sarıyer adında bir e, Kadiri Halveti Şeyhi vardır. Cumhuriyet döneminde e, vefat etmiş. Ahmet Avni Konuk'un falan da arkadaşı. Onun çok güzel bir ilahisi var. Hiç bulunmaz akranı, Mahz-ı Lütfi Yezdani, Gavsül Azam Geylani, Sultan Abdülkadir'in, e, Seyyid e, Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin çok çok büyük bir zat, büyük bir veli. E, onun için yazılmış, bestelenmiş. E, kendisi yazmış abi sözleri ve kendisi de e, bestelemiş bildiğim kadarıyla. E, bunu isterseniz e, okuyarak bitirelim ama ondan önce Abdülkadir Geylani Hazretleri hakkında biraz malumat verelim. Abdülkadir Geylani Hazretleri Geylan doğumlu. Geylan neresi? Bugün İran'da Tahran'ın kuzeyinde işte e, Hazar Denizi'ne bir tarafı olan, normalde Türk hala yoğunluğun bulunduğu bir yer. E, tabii Seyit ve Şerif'tir. Yani Hazreti Hüseyin Efendimizin soyundan, anne tarafı da Hazreti Hasan Efendimiz soyundan. E, efendim oralarda var mı? Her yerde var. E, çünkü Ehl-i Beyt, e, Emeviler ve Abbasiler dönemindeki zulümlerden sonra, özellikle Moğolların Bağdat'ı e, işgalinden sonra kuzeye doğru göçtüler. O yüzden bizim Güneydoğu'da, e, İran'da, İran e, ehli sünnetti bin dört yüzlere kadar. E, zorla Şiileştirme propagandasına kadar. Dolayısıyla e, buralarda Ehl-i Beyt'ten olan insanlar çoktur. Sebebi o. E, Çin'e kadar gideni var. Yani çok dağılmışlardır. Ve bereketli bir soydur tabii ki Allahu Teala'nın. Şimdi e, Abdülkadir Geylani Hazretleri doksan yıl yaşamış. E, bunun gençlik döneminde çok uzun yıllar abi mağaralara çekilirmiş. İnzivada, halvette yaşarmış. E, o süreçte tabii çok tecelliyatta nail olmuş. Daha sonra ilk vaazını bir elli yaşında vermeye başlıyor Bağdat'ta. Ve inanılmaz kalabalıklar geliyor. Yani binlerce, on binlerce kişi o günkü e, imkanlarla düşünürsek. Çok sayıda evladı vardır. Soyu hala e, çok bereketli bir soydur. E, ve hemen hemen birçok tarikatın zaten mutlaka geçtiği bir serçeşmedir o da. E, Allah şefaatine nail eylesin. E, işte o zatı e, anlatan bu güzel eseri inşallah şu aciz sesimizle anlatmaya çalışalım. İnşallah başka bir e, Ramazan'da, başka bir e, yerde yine üstadlarımla beraber sizinle olmayı temenni ederiz. E, bayramınızı şimdiden tebrik ederiz. Allah mübarek etsin, değil mi abi?
Evet, bayramınız kutlu olsun diyorum biz de.
Bütün hayatınız, ömrünüz, mahşeriniz inşallah bayram gibi olsun. Bize de dua edin inşallah. Ee, Allah'a emanet olunuz efendim. Hiç bulunmaz akranı, hiç Akranı mahzı lütfu yezdanı, Allah mahzı lütfu yezdanı. Gavsül Azam Geylani, Gavsül Azam Geylani, Sultan Abdül Kadir'in, Allah Sultan Abdül Kadir'in. Hak la ilahe illallah, Allah, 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 Allah illallah. Hak la ilahe illallah, Allah, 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 Allah illallah. Hüsnü terk et teşvişi, hüsnü terk et teşvişi, Hakka bırak her işi. Allah Hakka bırak her işi. Dervişi ol, dervişi, dervişi ol, dervişi. Sultan Abdül Kadir'in, Allah Sultan Abdül Kadir'in. Hak la ilahe illallah, Allah, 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 Allah illallah. Hak la ilahe illallah, Allah, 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 Allah illallah.